Aman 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 aman. Bugün de bize acaba gelecek olan kız nasıl birisi, gerçekten hiç görmedim o kızı. Yoksa benden daha mı güzel? Hayır.
Üf, bu annem de ne saçmalıyorsa. Dur bakayım. Ben bir gideyim de bakayım şuna. Gizli gizli. Anne, anneciğim. Anne, ne yapıyorsun?
Ne yapıyormuş gibi görünüyorum kızım?
Bilmem. Daha demin kendi kendine konuşuyordun da.
Ah Chelsea, sen hala beni mi dinliyordun?
Aman Allah'ım. Bu çocuk yine beni dinliyor. Kızım, benim yatmam gerek. Birazdan misafir gelecek. O yüzden yatıp uyumam lazım.
Tamam o zaman. Ben de yatağıma yatıyorum anneciğim. Şimdi şuraya yatayım. Ay, ay, ay. Burası benim yerim. Çok rahat.
Ay ben de yatayım. Onlara biraz da hediye götüreyim. Şu hamurlardan götüreyim de biraz bize pişi yapsın. Kurabiye yapsın. Her şeyi yapsın. Kedim nerede benim? Aa, gel bakalım.
Meow. Meow.
Tamam tatlım.
Meow. Meow.
Aa, tatlım. 7 saat sonra.
Hı, oldu. Of, saat çok geç olmuş. Hemen annemi uyandırmam lazım. Ay, anne. Anne. Anne hadi uyan. Anne. Anne. Uf, bunun uyanacağı yok. En iyisi bir şaka yapayım. Bu çaydanlığın içine soğuk bir su koyacağım. Ah! Oo, acıdı. Neyse. Şimdi buraya suyumuzu koyalım. İşte oldu. Şimdi bu suyu üstüme dökeceğim. Ve yatacağım. Ve bağıracağım.
Çocuğum
Ne oldu? Çocuğum bakayım sana. Ne oldu çocuğum? Çocuğum bir yan evlere at girdi zannettim. Ne oldu çocuğum? Hey, çocuğum. Üstüne kaynar su mu döküldü? Aman aman aman.
Anne. <laughs> Çay döküldü üstüme.
Aman ya Rabbim. Kızım sen bu çayla beni kandırmaya mı çalışıyorsun?
Hayır anne.
Doğru söyle.
Aa, evet, şaka yaptım sen uyan diye. <laughs>
Seni yaramaz. Seni. Birazdan misafir gelecek diyorum. Her yeri ıslatmış. Neyse.
Şuradan arayayım bir ne zaman geliyor. Hı, geldim işte, kapılarındayım. Tık tık tık. Tık tık tık. Şunu da şuraya koyayım. Din don. Geldi galiba.
Açılsana be. Aa,
Demek böyle biriymiş. Hoş geldin. Hoş buldum. Size bir şeyler getirdim. Şuraya koyabilirim sanırım. İşte oldu. Aa, merhaba Chelsea.
Sen nereden tanıyorsun beni?
Aa Chelsea, hiç böyle olur mu? Ben seni ta küçüklüğünden beri tanıyorum tatlım.
Allah Allah. Sen benim küçüklüğümü nereden tanıyorsun bakalım?
Ah, çocuk işte, ne olacak? Melis, sen de dondun kaldın orada. İnsan bir der ki geç geç şöyle sana bir kahvaltı hazırlayayım der. O kadar uzun yollardan geldim. Senin için kedimi de bıraktım. Ay ne oluyor bana be? Kaldım orada. Dalmışım. Geldim geldim. Ben şöyle kaçayım isterseniz. Oturun.
Utanıyorum.
Allah Allah, neyse.
Ay tatlım. Sen gelene kadar sana çay demlemiştim ki Chelsea denen bir kız çayı dökmüş ve içine soğuk su koyup bana şaka yapmış.
Ne?
Anladın. Şaka yapmış. Bunda anlamayacak ne var be? Bunda anlamayacak ne var? Ne var? Yani tatlım, sen artık çay içemeyeceksin.
Sizce yeni gelen misafir Cansu bu soruya ne dedi? Yani bu cevaba. Devamı ikinci bölümde. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımıza like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.